Beyler videoma hoş geldiniz. Discord adresimde çekiliş yapıyorum. Ayın 10'u 12'sinde açıklayacağım. <clears throat> Tek yapmanız gereken şöyle yazmanız. Discord çekiliş botu bozuluyor, zamanı saymıyor. Onun için böyle yaptım. <clears throat> Ayın 12'sinde yani bir dahaki videoda açıklayacağım. Bu arada Twitch yayınlarına başladım. Gelmek isterseniz bu Discord'da hep paylaşıyorum. Neredeyse her gün yayın yapıyorum. İyi seyirler. Oğlum bu isim ne ya?
Atayım mı? Fakir. Attı, evet attı. Fakir ne abi?
Ney bu Emir?
Ne bileyim oğlum, yaptım işte öylesine.
Kaç kumaşın var?
Yok.
Ne?
16.
Bende de 15 var. Hadi eve atak Emir. Solda adam var.
Naked'da dur şuradaki. Ali sen şunu al. Odun kas. Ben taş kasıyorum.
Biz bence öleceğiz kanka.
Adam beni burada tam kasıyor. Metal kazmayla crossbow.
Sal uzaklaş.
O yani.
Tam buraya at kanka evi. Al kapı. Hadi lan. Atıyorum kapıyı. GG chat. Umut Emir.
Bir dakika öyle. Bir dakika. Ah, tamam geldim. Çık. Gel metal kas.
Metal farming.
Launch'a girsek mi ya?
Girsek. <clears throat> Bilmem. Aha. Ha bunlara da biri sıkıyor. Biri öndekinin body'si var. Öndekinin body'si var bak Rushlayan'ın. DB ile rushlıyor mal. Body bir daha. Geri çık, geri çık. Adamlar kötü bu arada Emir. Yaptığı hareketi görüyorsun değil mi DB ile?
Aynen.
O revolver'lıya gitti. Bunu kesmeye oynayalım mı? O Peter'lı revolver'la uğraşıyor. Gel bunu keselim.
Okey. Kaçıyor. Devam kaçıyor kaçıyor.
Arka doğru mu gidiyor?
Aynen.
P2'lu gelirse bir tık sıkıntı da. Aa, P2'lu base'in kapısında. Body.
Hadi öldü.
Düştü. Mala bak, mala bak. Lootlayıp çıkmayı deneyecek. Hayır ya. Yaptığı şeye bak ya. Lootlayalım çıkalım direkt. Silah alıp gelecek.
Compound bow çok iyi.
Balta çıktı. Çık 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 çık.
Güzel, compound bow çok iyi oldu bu arada.
Bunlardan niyetleniriz ya Emir. Bayağı mallar.
Aynen.
Oğlum DB'yi alacaktık Emir. Okum var. Ha, okum var tamam.
Ali al al Ali. Attım. Bana da ok lazım bu arada.
Atayım mı? Kaç okum var?
Olur. 9.
Attım 10 tane. Oy 19 10 18 tane oldu.
Gel hadi. Oxford'a doğru geri gidelim kanka. Bunda da var. Lan ya
Aa, önümde adam var. Aa. Gel buraya. Oğlum buralara merdiven atılmış Emir. Çık çık.
adamın oku yok ha. Arkadan kanka biri geliyor. Setli bir şey. Yolda.
Allah.
Aynen. Ben kurdum, bekleyeceğim.
Bu okları topladı bu arada. Emir bu beni peşti Emir.
Kanka kes.
Canım az oğlum. Öleceğim aman.
Oğlum mermi lan nasıl gitti?
Siktir git ya.
Arkada compound var.
Kanka dönelim bence. Benim canım az. 31 canım var. Kurdu bana sıkacak komponentı.
Body.
Canı çok az o zaman onun. Bu bana deneyecek komponentı uğramasın.
PS öldü.
Ha iyi.
<laughs> Vurdum kafasına, yamuldu eleman. Gel hemen dönüştürme çakalım burada.
<clears throat> Devam. Yerimizi yapalım.
Burada compound var.
Emir kardeşim videoya ne yapmayı unutmuyorlar?
İşle kanka.
<laughs>
Hadi al şunları.
At.
Ben dropluyorum kanka, ben roof'a çıkacağım.
Aa, silah kutusu. Şöyle çıktı geç.
Yay fight atıyor lan. Pump'ı var.
Ali yol lootunda biri var kanka.
Chest bastım.
Crossbow'lu, crossbow'lu, crossbow'lu. Yol lootunda.
Neresinde?
East.
Naked değil mi?
Diyor. Aynen.
Geliyor mu?
Öldüm. Geliyor kanka. Dibinde yatan vardı, ben de geliyorum.
Bayda attı bana, ben de bayda attım ona. Vurma! Çabuk gel Emir.
<laughs> Amelimi kapattı Ali adam.
Adamın cross'u var kanka, çok iyi. 35 canı var.
Nerede adam?
Dışarıdaydı. Canı az, bir tane vurdum. Naked.
Hala dışarıda. Snake diyor Ali şu an kapının önünde.
Şey alttan girmeli.
Aynen. Şu an ana girişten girdi.
Giriyor mu, ne yapıyor?
Snakeliyor. Yeşile doğru gidiyor. Gitmiyor şu an.
Yeşile.
Bekliyor. Şu an girişini orada bekliyor kanka. Yeşile bakıyor. Çıkarsın diye.
Gel bana. Attım ya, yok.
Oğlum bu ne?
HS. Bir kişi miydi?
Evet, tek tek.
Ama adam oynuyor bu arada. Emir.
Öldün mü?
Yok yok, öldürdüm.
Adam çok iyi. Airdrop'ta benim loot'um da var. Al onu çık. Git base.
Nereye çıkıyorum Emir?
Ne?
Nereye nasıl çıkacağım?
Ne demek nasıl çıkacaksın?
Üstüm full oğlum benim.
Oğlum base'e gideceksin.
Dur deneyeceğim almayı.
Benim hazmatımı al. Oğlum bende yok bir şey yok yok yoktu ki, kampan vardı, hazmatı vardı. Al onları çık.
Ha. Ama adam bir daha gelirse. Oğlum sana HS'si ne güzel, ne güzel geldi lan adam, ne güzel koydu kafana.
<laughs> Oğlum iki defa bu arada.
İki defa mı?
Eğiliyordum kanka. Eğiliyordum kanka bak. İlk başta kestiğinde eğiliyordum. Compound'u geldim bak. Ayağa kalkıp kalkmadan bir sikti tak PS geldi. Adam bende gözükmüyordu. Top bana bombeli geldi öyle düşün.
Ayı postları var, alamıyorum onları.
Al ya. Gül diye.
Şimdi beyler farm yapmaya gidiyoruz.
<laughs>
Buraları hiç göstermem direkt. Bir şey olursa gösteririm. Direkt eve döndüğümüzü gösteririm. <laughs> Bu kadar odun kastık beyler, yeter. Benim HS'm ya da body'm var kanka.
Sen gidiyor musun şu an?
Ha.
Üstün dolu değil mi oğlum?
Boşalttım ben.
Benim üstüm dolu.
Yok mu bir 4x'li he?
Değil mi?
Bir tane vursam ölürüm, belki canı azdır.
Vurdum kafasını öyle aldım.
Body.
Ölmedi.
Can basıyor.
Şırınga mı?
Ya yok da arkadaşı var. Şırınga basıyor. Canı az. Üstüme rushlıyorlar.
Geri kaç.
Body. Öldüm. Canı az.
Aa, M39 öldü.
Valla.
Evet.
Arkadaşı yaylı.
O da back arkadan yiyor o da şu an.
Backstep yedi aynen. Koş loot al istiyorsan, ikisi kapışıyor. Sağından sinek diyor. Sağından sinek diyor. Sağ tependen sinek diyor. Emir sağın tepen bak, duyuyor mu? Geldi naked.
Öldü galiba.
Oy! Öldü öldü öldü.
Bu da öldü.
Bir tane yaylı rat suit'ini giy. Pipe.
Hepsi öldü öyle.
O yaylıyı öldürdün mü en sondaki?
Evet.
Geldi adam, geldi burada. Crossbow yanıcı yok.
Tamam. Al onun şeyini hemen çık.
Çıkamam ki.
Öldü öldü öldü.
Helal.
Oy ben neyim ya?
<laughs>
Ha? <laughs>
Bra. DB.
Uf diyeyim. Oy koş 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 koş. <laughs> Koş Beyze koş öyle.
Hepsini lootladın mı?
Oy. Atladım.
M39'un neyi var lan?
Ironside.
Bir şeyden HS mi yedi?
Yo.
Ha, adama attın HS.
Ben
Aa, arkamda adam var.
Ali.
Ya yok.
Tamam sal gel.
Shelly'yi nasıl kestin lan Ratsit diye?
Ne? Kanka
Ratsit. Tam emin değilim ama. Silah o ya.
silahlanıyoruz.
Önümde adam var. İki kişi var Emir. Biri crossbow'lu. Birine body vurdum crossbow'luya. Gel pushlayalım. Bu iyi oynuyor ya crossbow'lu.
He.
Aynen. Aa, HS öldü.
Kankası nerede? Al onu cross'u.
Aldım aldım. Bekle.
Hello brother. Dur dur.
Vur vur. Gel buraya. I don't wanna die. No.
What you dead?
Siktir git ya. Bak çıktı adam, geliyor yeniden, görüyorsun.
Nereden? Yön ver.
130 100 yolda. Vursana şunun kafasına bir şey yanıcı.
Yaklaştım bir tık daha. Soldaki base'den de çıktı adam.
Cross da çıktı.
Cross'ta.
Sağımızda diğeri. Oğlum elinde revolver mu ne var lan? Emir. Gel gel eve gel.
Çok iyiydi.
Kaçıyorum geri.
HS öldü bu.
Helal. Pushluyorlar bunlar. İkisi de geldi.
Tamam geri gel bir tık. Bir tane bandaj mısın? Bir canı full mü? Canı full mü?
Benim çok değil. Aa, Ali yedim. Ben içeri kaçtım. İçeri gel, içeri içeri.
Gelemem.
Gerisi gerisi.
Gelemem. Bir iki body attım birine, canım çok az.
Diğerine bir body attım cross'luya arkada. Göremiyorum şu an ama.
Bana pushladı, jump shot atıyor kanka.
Body, body, body attım ona.
Öldü mü o?
Düştü. Evet düştü. Cross'lu arka taraftaydı.
Kanka canım 50.
Cross'lu içeride kanka.
İçeride cross'u. Body.
Öldü.
Nerede bunun yayı lan?
Aa Ali 10 canım var. Aa, Ali oyunum donuyor. Ali gel gel.
Kim vuruyor oğlum, gel.
Kayayla malın teki vuruyor bana. İçeri girdi.
Gel gidelim.
Cross'luyu lootladın mı sen?
Aha.
Hı. Sapık ya.
Can var mı az sonra?
Kanka, ya kendime basacağım canım o.
Tamam. Eve mi gidelim?
Aa, can bana alalım. Fazla gelmişken şurayı da kıralım abi.
İmkan çık.
<laughs> Allah ne diyeyim Ali.
Bak buradan şurada adama şöyle bir gider HS.
Aynen. Adam öldü. Hepsi mi gitti cidden? Hayatındaki bütün şansı kullandığını farkındasın değil mi?
Evet. Avradını kaç metre söyleyeyim mi?
<laughs> Ali yolda giderken dikkat et ha. Otobüs falan çarpar.
190 metre bir 190 metre.
Gene ise öldü.
Bir arkadaşı var.
Cross'la.
Ama öldüreceğim birazdan ya.
Hadi.
HS. Double HS öldü.
Yeah. Malın neyi var? Oo Titan. Bu malın şeyi nerede? DB'si.
Kafasına verdim kanka oku.
Kanka Umut Rust oynuyor.
Valla.
Umut değil mi oğlum buradaki ismi?
Ali bunun DB'sini bulamıyorum kanka.
Yok yok hadi.
He.
Ha burada ya oğlum, su borusu.
DB'si varmış ama bulamıyorum. Ha.
Kuleye çıkıyor yani. Koş kuleye ya, bir şey olmaz. Üstüne çıkıyor. Cross var. Rush'la direkt kanka. Ben aim koydum.
Geliyorum ben de.
Oh. Oh.
Aradan vuruyor.
Evet.
Fake vere vere ben giderim burada.
Canım çok az Ali. Haberin olsun. Bence onun DB'si falan var ya.
Bence yok kanka ya. Öldü.
Yat oğlum aşağı.
Hani ruha çıkıyor bu arada. Kapısı açılmış ruhun. Hala gidiyoruz kanka. Direkt koş üstüne ya.
PS.
Ruhta adam.
Adam öldü.
Ama öldü. Ruhtan silah alıp gelecek. Çabuk alalım çıkalım. Çabuk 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 çabuk. Elinde satır vardı kanka. Koşuyordu boş.
Öldü.
Ciddi misin?
Aynen kestim.
Ne yapıyordu ama? Bak Emir ilerle, Emir ilerle Emir.
Oy Ali.
Neyi var? DB'yi sal abine. Burada şu altta. Oy ya süpürdüm Emir.
挂逼挂逼，老子必举报你，你打吧。
Bu Viola galiba yine aynısı mı lan?
Yok yok. Gel Ali Bey'e dönelim.
Ha. Harbi Beyze dönelim.
Benim üstüm çok dolu.
Adam satırlı zannediyordum ben de var ya Emir.
Bir can basayım.
Tamam tamam sal sal. Adam geldi.
3 body attım.
Body yedim Emir. Cross 7 canım var, 9 kanamam var.
Oy.
Öldün mü?
Ali dolu. Ali dolu.
Emir can lazım.
Kanka can yok bende.
Ölüyorum, 5 canım var.
Al. Al kumaş attım.
Düşeceğim büyük ihtimal.
Tamam şunu tut da hemen.
Tamam tamam.
Gidelim. Baltayı falan al.
Lootluyorum, çık. Al şu kumları.
Ben de can.
Kanka bir tane body yersem ölürüm.
Ben de.
Tamam yürü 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 yürü. Hayır.
Öldüm.
Ya.
Double S yedim Ali.
Kanka yapma.
Dur yakında yatan var. Dibinde yatan var. Bekle bekle. Doğdum direkt.
Çok iyi çok iyi gel. Adam hile kanka duvara. Yemin ederim Valak var bunda Emir. O random sıkıyor ya aslında bizi şey görüyor. Bak az önce benim duvarıma sıktı kanka. Durduk yere.
Adı ne acaba? Aa VF'ydi kanka onun adı.
Bak bir anda HS yiyeceksin durduk yere görmesen bile. Arkandan attı var. Attı geldi adam sana, attı geldi.
Öldüm. Body attım öldüm kanka. Benim loot'u çekti.
Ben düşüyorum ya üstüne.
Benim loot'u çekti kaçıyor.
Vurman lazım.
Öldü.
Tamam, beni kaldırsana, ben düştüm, ben düştüm, beni kaldır.
Ah. Emir lütfen gidelim şuradan.
Kanka ben
Duydum yani, üste çıkıyordu galiba. Direkt koydum ben eritmeye.
ben
Hadi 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 hadi, kumaş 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 kumaş.
sap.
Kanka o adam bir yerden gelecek. Düşeceğim mi ben? Ben buradayım Emir.
Bir de rushlayan var ya. İlk başta atsız olan. Öldüm. Oğlum bu ne ya?
Bu hile kanka, hile bu.
Bu net hile, direkt kapıyı açıp bana sıktı.
Kalktın değil mi?
Hayır.
What?
Arkana dikkat et. İki kişiler. Arkan gelecek.
Öldüm kanka ya. Bunlar da bir şey var. Sağında adam, sağında adam. Vur şunu, vur sağ, sağ.
Öldü.
Çok iyisin.
Kanka acil can lazım. Biri daha geliyor buraya.
Tamam.
Bundan can alacağım sadece ben.
MP5'i var.
Oo çok güzel şiştim.
Geldi geldi, sağın geldi, sağın. HS.
Öldü.
Çok iyisin. Can sal bundan.
Bir daha geliyor.
Bunlar bizim loot.
Tam burada bir daha var. Ali vuramıyor.
Yakın mı?
Aynen. Compound o. Yedim.
Öldü.
Helal. Her şey bunlarda mı?
Lootladım, çıkalım çıkalım çıkalım. Ben aldım. Bu spaslı beni kesen.
Okey. Yarot aldık, çok iyi.
MP5 Thompson'dan. Yaroto mu var sende?
Ben Yarot'a da aldım. Evet.
Burada adam. Öldü.
Allah. DB'si de varmış. Hayır, DB çekse kesiyormuş direkt.
Zaten kesti gibi bir şey oldu yani.
Hiç çaktırmıyorsun. Aramızda.
Burada solumda adam.
Ali can basacak var mı bir şey?
Yok kanka, bandaj var.
Damat.
Gel gel, şu geri çık biraz. Şuradan bir tık uzaklaşalım. Al, atıyorum burada. 5 tane attım. Taştaydı revolver'la. Veriyorsun ses kanka.
Buraya çıktı. Gördüm.
Sağım var. Tepede. HS 2 body vurdum. HS 2 body vurdum.
Göremiyorum şu an.
Helal.
Öldü.
Bir tane DB'li var bende. Koşuyorum ben lootlara. 2 body DB'liye.
Temiz. Buradaki de ölmüş. Çok iyi, çok iyi.
Aldım ben yarın atayım. Mermisi yok.
Bende var. Vereyim mi 32 tane? Yarısını veririm.
Kalsın ya. Base'e gideceğiz zaten.
Onu kastım Emir al. Evi yapsın Emir. Beyler ben de çıkayım. Ev raid yemezse yarın akşam gireceğiz. Yok, yarın sabah gireceğiz.
Belki akşam gideceğiz kardeş.
Ha, fark etmez işte bir gün gireceğiz.
Bu arada
Emir geldin. Emir ne zaman gelirse o zaman gireceğiz. Bir de Discord adresimde çekiliş yapıyorum. Gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Bay bay. Heh.
Ali.